Ne oldu Ahmet? Ya ben çok sıkılıyorum yine. Ama oğlum arkadaşınla bir şeyler yapabilirsin. Hayır ha. Arkadaşımla her zaman görüşemiyorum ki. Tabii ki görüşemeyeceksin her zaman. Bazen iş oluyor, müsait olmuyor. Çok acil bir şey oluyor. Bir yere gitmesi gerekiyor. İşe gitmesi gerekiyor. Okula gitmesi gerekiyor. Hatta sen bile okula gidiyorsun oğlum. Hayır diyor. Hayır diyorsam hayır. Of, çok mızmızsın Ahmet. Ne olur yani arkadaşınla bir şey yapsan ne olur. Ama aklıma fikir geldi. Kedi alalım mı? Oğlum ne kedisi? Ama ya. Tamam alalım. Yay! Teşekkürler anne. Hadi o zaman gidelim. Merhabalar, kediniz var mı? Var. Bakın şu an arkanızda, hatta koltuğa çıktı. Ha, bakalım. Aa, gerçekten varmış. Peki kaç TL? Yani satılık mı? Yok değil. Ama satılıksa 1000 TL. Ne? Oğlum maalesef. Ama alacağım demiştin. Tamam, alırım. Ne? Yey yey, u ye yey. Parayı şöyle vereyim. Bir param daha oldu. <laughs> Evet, artık kedi sizindir. Yay! Hadi o zaman gidelim.
Hadi birazcık kediciğinle oyna Ahmet. Tamam anne. <sighs> Bugün çok yoruldum zaten, gece de olmuş. Saat gece. <sighs> Uyuyayım en iyisi. Annem çoktan uyudu. Normalde ben annemden önce uyuyordum. Zaten saat geç olmuş. Çok uykum geldi.